Hoş gelmişsin ağam.
Sıla! Sıla! Ana! Ana neredesin? Ana! Ana neredesin?
Boran!
Karım nerede? Sıla'ya ne yaptınız ana?
Kendine gel oğlum.
Ocağın iti nerede? Hangi deviye girdi? Neredeler ana?
Karın da cihanda yoktur burada oğlum.
Karımı nereye götürdü o hayvan? Ana beni delirtme de konuş.
Hele bir kendine gel oğlum.
Babam nerede?
Namaza durmuştur. Rahatsız etme onu oğlum.
Allah ikimizi de görüyor baba. Hangimizin duası hayırlıysa onu kabul etsin. İstersen ben de sana yalvarayım baba. Allah'ın bildiğini benden saklama ne olur. <sighs> Sıla nerede? Sıla'ya ne yaptınız baba? Bu odaya oğlum Boran olarak girdim. Şimdi ağa olarak soruyorum. Sıla'ya ne yaptınız baba?
Biz karına bir şey yapmadık Boran.
Eğer karıma ya da çocuğuma bir şey olacak olursa bilin ki bu aşirette çok kişinin selası verilecek.
Seni hadsiz edepsiz! Sen kiminle konuştuğunu zannediyorsun?
Geri geleceğim baba. Ama gazanız mübarek olsun demek için değil.
Boran! Boran!